Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, El Kavaidül Müşeccia kitabının beşinci konusundan e, kitap üzerinden böyle pratik, seri bir şekilde konuyu anlatmaya çalışacağım. Arapçada harfi cerler konusu nedir derseniz sekiz on tane yaygın kullanılan harfi cerler vardır. Bunlar harftirler. Zaten e, biz sarf kitabımızda da ya da nahiv kitabının ilk konularında kelimeyi üçe ayırmıştık. Orada isim, fiil, harf demiştik. Harfin tanımını yapmıştık. <clears throat> Pardon. Burada ise bu harflerin e, bazı özel harfler vardır ki bunlar da harfi cer diye isimlendiriliyorlar. Zaten cer harflerinden de anlaşıldığı üzere kendisinden sonraki gelen kelimenin harekesini cer yaparlar. Yani mecrur yaparlar. Yani mecrurluk da arkadaşlar müfret ve cemi teksir isimlerde kesraya tekabül ediyor. Burada bilmeniz gereken tek bir konu var. O da şu. Harfi cerden sonra isim gelir ve o ismin harekesi cer olur. Yani mecrur olur. E, terim olarak da buna biz mecrur isim diyoruz. Harekesi de müfret ve cemi teksirlerde mecrurların kesra oluyor diye ifade edelim. Anlamlarına bakalım. Fi zarfiyet anlamı veriyor. İçinde de, da anlamı. Ala genelde üzerinde anlamı veriyoruz. Bi ise vasıta anlamı veriyoruz. İşte kaşık ile, otobüs ile, uçak ile şeklinde genelde vasıta anlamı veriyor. Burada kaide kısmına hemen bakmak istiyorum. Burada harfi cerler tedhulu alel esmai isimlerin başına gelirler. Bakın burada harfi cer var. Sonrasında isim var bakın. Burada harfi cerden sonraki isim mecrur olur diyoruz arkadaşlar. Bakın es-sebburati, el mil'akati bunlar mecrur oluyor. Hem terim olarak adına mecrur diyoruz. Hareke olarak da mecrur olur diyoruz. Burada harfi cerleri hatırlayalım. Min, ala, fi, bi, ila, li, an, ke, hatta munzu. Bunların anlamlarını örnekler üzerinde de görmeye çalışalım. Şimdi ayyin tespit et. Tedribat kısmı tedrib, tedribat. Ayyin tespit et. Hurufel cerri, cer harflerini fil cümeli taliyeti aşağıdaki cümlelerdeki vadbit harekele ahiral kelimeti kelimenin sonunu. Bakın şuraya dikkat edin. Bu bir fiildir, bu bir faildir, bu bir mef'uldür. Dikkat edin. Fiil, fail, mef'ul. Şuradaki li'yi hemen gördüm. Bu harfi cerdir. İçin anlamı veriyor. Sebep bildiren bir harftir. Şuradaki sadiki kelimesi de mecrurdur. Şuradaki zamire dikkat edelim. Bu da isme bitişen zamirler muzafun ileyhi olur diye de e, not almanız gereken önemli bir konu. Yani bu, bu isme bitişen zamirlere biz muzafun ileyhi diyoruz. Buradaki bizim mecrur ismimiz şu sadiki kelimesidir.
Ve mecrurluk müfret ve cemi teksir isimlerde kesra olduğunu tekrar ifade edelim. Bakın fiilimiz gelmiş nazarat. E, failimiz gelmiş burada. Failimiz merfudur Zeynep. Burada min harfi cerdir. Ennafize ti diye de harekeliyorum değerli dostlar. İlk dört örneği her zaman ben yapayım. Sonraki dört örnekleri mutlaka siz kendiniz konuyu anlayıp anlamadığınıza yönelik yapmaya çalışın. Bakın fiilimiz geldi radde, failimiz geldi, mef'ulümüz geldi. Burada bir bi harfi ceri görüyorum. İle vasıta anlamı veriyor. Bi e de bin diye bakın harekesini de koymuş oldum. Bu kelime mecrurdur. Hareke olarak da mecrur, terim olarak da mecrurdur. Mecrurluk demek müfret ve cemi teksir isimlerde kesra demektir. Son örneğe bakıyoruz. Burada laibe fiil, el veledu fail. Burada fi harfi cer, el hadikati mecrur. Bakın mecrur isim. Harekesi ne? Mecrur mecrurdur diyoruz. Mecrurluk kesra demektir müfretlerde. Ma'a zarftır. Zarflardan sonra her zaman muzaf ileyh gelir diye not alın. Hatta harfi cerdir. Ez-zuhri burada mecrur isimdir. Bakın harekesini de koymuş olduk. Burası böyle. Geldik ikinci alıştırmaya. Bu ikinci başlıkta ise ihter, seç, lil feragi boşluğa uygun. Harfe cerrin münasip. Uygun bir harfi cer. Thumme idbit ahirel kelimeti. Daha sonra kelimenin sonunu harekele. Harekelerken de kelimeyi mecrur yapacağım. Yani müfret isimlerde kesre yapacağım. Tabi bu eski baskılarda kitabın bu rakibe kısmını nezele olarak e, değiştirebilirsiniz. Yenilerde zannedersem değişmiştir. Nezele indi. Es-saiku şoför, fiil fail. Buraya bir harfi cer gelecektir. Fi d'da anlamı veriyor içinde. An ve min var burada. Tabi nezele min şeklinde bunu ezberlememiz gerekiyor. Nezele mines seyyareti şeklinde ezberliyoruz. E, şeribe et-tiflu el-asira. Bakın burada fiil, fail ve mef'ul gelmiştir. Burada dikkat ederseniz kase var. Kes, kupa, bardak. Bardakla ile anlamı veren li sebeptir. Ala üzerindedir. E tabii ki cevabımız burada bi olacaktır. Zarat ziyaret etti. El mecmuatu grup. Nereyi? El emakine mekanları, et tarihiyet, tarihi mekanları ziyaret etmişler. Buraya bir harfi cer isteniyor bizden. El medine el mucavira komşu şehirdeki diyeceğim. Ala üzerinde demektir. An genelde mucavezet ya da uzaklık e, ile yani uzaklık ifade eden kelimelerle birlikte genelde kullanılır.
Ve burada fi harfi ceri tabii ki komşu şehirdeki, şehirde olan tarihi mekanları ziyaret ettiler. Burada yine kalem kelimesini görmüş olmanız lazım. Kalem ile taallemet öğrendi. At-talibetu fail, el-kitabete mef'ulü bihi. Kız öğrenci yazmayı öğrendi. Ne ile? Bakın ala üzerinde li için anlamı veriyor. Bi ile anlamını vermektedir. İlk dört örnek benimdir. Sonraki sizler, sonrakini sizler yapın. Burada aşağıdaki soruları ecip cevapla, anil esileti soruları cevapla, bir harfi cerin münasip uygun bir harfi cerle kema fil misal örnekteki gibi ma'a dabti ahiri kulli kelimetin her kelimenin sonunu harekele. Şimdi dikkat edin, eyne diyorsa mutlaka burada burada eyne celese Murat. Murat nerede oturdu? Burada zaten vermiş bize bakın. Kürsi sandalye demektir. E sandalyenin üzerine diyeceksem ala harfi cerini kullanacağım. Eyne aşe dediğine göre mutlaka nerede yaşadığı dediğine göre bakın köy değil, köy. El kariye diyeceğim. O zaman şöyle kullanacağım. Bu e, baştaki soru edatlarını kaldırıp cevap veriyorum. Aşe Halil el kariye dedi, köyde yaşadı diyeceğim. Buraya ne getireceğim? Fi harfi cerini getireceğim. Fil kariyeti. Sonunu harekeliyoruz tabii ki. İlâ eyne nazara. Bakın burada ila harfi cerini aslında vermiş zaten. Cevapta da ilayı kullanacağım. İlâ eyne nazara aliyyun. Şöyle diyeceksiniz cevaba. Nazara aliyyun ila es-sureti. Nazara ila bir yere e a anlamı veriyor. Yönelme anlamı veriyor. Es-sureti. Limen ketebet buşra er-risalete. Bakın burada zaten burada li harfi ceri verildiği için cevapta da li kullanacağım zaten. Ketebet yazdı. Buşra, buşra er-risaleti mektubu. Li valideti ha diyorum. Min eyne caet Betul? Bakın min harfi ceri gelmiş. Caet min el amel diyeceğim. Caet min el amel. Evet, burası da böyleydi. Burada idbit harekele ahire kulli kelimetin her kelimenin sonunu ve beyyin es sebebe sebebini açık. İlk dördünü her zaman ben yapıyorum. Bakın şöyle pratik bir şekilde fiil, fail, mef'ul, harfi cer, mecrur. Harekelerini de koyacağız. Tekrar ediyorum. Fiil, fail, harfi cer, mecrur. Şu kelime e, isme bitiren zamirler muzaf ileyh demiştik. Yine harfi cer, mecrur, harfi cer, mecrur. Tekrar ediyorum. Fiil, fail, mef'ul. Burası artık e, vav atıf edatı. Yatlubu muzari fiildir. Daha sonra detaylı olarak zaten konularda göreceğiz. Son olarak fiil, fail. Burası muzaf ileyh olacaktır. An harfi cerdir. El ami mecrur, el mazi sıfatı olacaktır. Bu kadar yeterli zannedersem. Diğerlerini de kendiniz yapmaya çalışın. Burada ise burada bize harfi cerler verilmiş. Boşluğa uygun harfi ceri yerleştireceğiz listeden. Sadık ekmelet dirasete saneviyete liseyi bitirdi, lise eğitimini. Ee, burada seneteyni kelimesi var. İki yıl.
Şimdi e, fi seneteyn mesela iki yılda bitirdi diyebilirim ya da munzu seneteyn. E, burada munzu var mı? Evet, munzu diyebilirsiniz. İki yıl önce bitirdi. Huvel ane talibun. O şu anda öğrencidir. Buraya es-sene et-temhidi hazırlıkta, hazırlık yılında fi gelecek. Kısmı Lügatul Arabiye dediğimiz yine Arap dili bölümünde Camiatü Marmara, Marmara Üniversitesi'nde hepsinde fi gelecek aslında bakın. Câe sadık, Câe min diye ezberlemiştik zaten. Den geldi. Min medineti İzmir. Huve yeskunu ma'a asdikaihi fi şakka karibe min. Burayı kalıp olarak not, atma, not, al, not alın arkadaşlar. Karib minle kullanılır. Şeklini diğerlerini de kendiniz doldurmaya çalışın. Burada çıkış anlamı genelde başlangıç anlamı için haraca min kullanılır. Zehebe ilayla kullanılır. E A anlamı katan. Ve karib min demiştik az önce. Bunu ezberleyeceğim. Tecevvele fissuki çarşıda dolandı. Nazara iladır arkadaşlar. Ee, evet. Şeklinde. Ve nazara ilel ma'rudati es-suku evet. A'cebethu fissuk diyeceğim tabii ki burada yine. Geri kalanları da kendiniz yapmaya çalışın. Bugünlük bu kadar. Eğer e, bu videoyu, dersi beğendiyseniz değerli dostlar, devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtiniz ya da anlamadığınız bir yer, bir örnek varsa da yorum kısmında yazabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Ma'as selameti.